Ayıcık Bombo'yu.
Çorap Dedektifi Ayıcık Bombo.
Ayıcık Bombo, orada mısın? Ayıcık Bombo? Onu birlikte çağıralım mı? Hazır mısınız? Ayıcık Bombo, neredesin? Aa, işte buradasın. O çorapla ne yapıyorsun? Çizmenin içine mi giyeceksin? Aa, çizmelerini yeni çıkartmışsın. Peki bu çorabı yıkayacak mısın? Kukla yapacaksın. Çorabını bu yüzden mi arıyordun? Harika bir fikir. Merhaba kukla çorap. Merhaba. Bombo seni diğer arkadaşlarıyla tanıştırdı mı? Bak bu Miço. Bu Rivet. Balerin Bella. Pompon, Karamel ve son olarak da Penguen Frozo. Çorap kuklanın hiç arkadaşı yok mu Bombo? Diğer elinle mi arkadaşlık ediyor? <laughs> Anladım. Ona arkadaş olsun diye bir kukla daha yapacaksın. Evet, çamaşır sepetinde istediğin gibi bir çorap bulabilirsin. <laughs> Şortun çok güzelmiş. Ama senin çorap bulman gerekiyor. Bir çift çorap. Daha doğrusu onun eşini. Elindeki kuklanın eşini bulmak zorundasın. Aa, sen dedektif mi oldun ayıcık? Çorap dedektifi. Kayıp çorap olayını çözmek için mi geldin? Evet, senin gözünden hiçbir şey kaçmaz. Çünkü sen çorap dedektifi Ayıcık Bombo'sun. Bak, çamaşırların ipte asılı Bombo. Tişörtün, gömleğin, pantolonun, çorabın, şortun ve... Aa, bir dakika, çorap! Kayıp çorabını buldun. Düşündüğümden daha kolay oldu. Aa, çorabın tekrar kayboldu. Birileri almış olmalı. Alan kişinin ayak izlerini kontrol et. Şimdi bu izleri takip et ayıcık. Burada kimse yok.
Tişörtün ve gömleğin burada. Pantolonun ve çorabının olduğu yerler boş. E, şortun... Aa, olamaz. Bu sefer de pantolonunu almışlar Bombo. Yine kimse yok. Çok ilginç ayıcık Bombo. Senin kıyafetlerini kim almış olabilir? Çok esrarengiz bir durum. Ama yine de çorap ve pantolon dedektifi ayıcık Bombo bu esrarı çözebilir. Evet, kıyafetlerini alan her kimse buralarda bir yerde olmalı. Bulabildin mi? İpte asılı olan çamaşırların gitmiş. Hem de hepsi. Önce çorabını aldılar, şimdi de diğer kıyafetlerini. Aa, şimdi ne yapacaksın? Kimseyi görebildin mi Bombo? Çorabının eşi olmadan kuklana nasıl bir arkadaş yapabilirsin ki? Aa, zavallı, zavallı, zavallı Bombo. Böyle bir anda dedektifliği bırakamazsın. <laughs> İstersen bir de arkana bak ayıcık. <laughs> Meğer kıyafetlerini Frozo almış. Senin için onları güzelce toplayıp katlamış. Aha, ne kadar hoş. Hayal gücünle ne kadar ilginç şeyler yapabiliyorsun. Evet, mesele halloldu Bombo. Artık kuklana bir arkadaş yapabilirsin. Ha, ama önce yıkansa iyi olur, haklısın. Hoşça kal ayıcık Bombo. Hoşça kal kukla çorap. Hoşça kalın çocuklar.